Önemli değil ama nereye koyacağım?
Ne o?
Nereye koyacağım? Yani kedi patisiyle de şey yapmayan, gazozunu açmayan da ne bileyim yani. Değil mi?
Çok gerekli bir şeydi dükkanımızda.
Dükkanımızda biraz da fazla almış olabilirim.
Büyük eksikti. Hatta böyle inanılmaz eksikti yani.
Onların hepsini gösterme. Biraz fazla almış olabilirim bunu ama kedi patisi istemez miydiniz?
<laughs>
Bir de şöyle duruyor yani sonuçta. Her açacak da durmaz yani. Şimdi birazcık hızlı bir başlangıç olunca bir şey kalmadı dükkanda. Daha bir ay var yılbaşına.
Evet, çılgınca bir başlangıç oldu gerçekten.
Evet, çılgın bir başlangıç oldu. Ondan sonra da ben ne yapayım? Ee, Lili! <laughs> Bundan da olmasa ne olacak? Aşırı iyi.
Onsuz, onsuz yılbaşı olmaz.
Bunsuz olmaz. Grinch, Grinch'siz olmaz. Hangisini takacağıma karar veremeyince hepsini taktım.
<laughs> Çok iyi.
Bunlar çok güzel. Bu sene bunlar çılgın. Bunları bekleyenler vardı. Çılgın. Bitiyor bile. Bir de şu. Yalnız dün kutuyu açarken iki tanesi gitti. Bunları isteyenler ne olur yazsın, sonra gelip bana ağlıyorsunuz. Ben de bu durumdayım şu an.